Merhaba arkadaşlar. Bugün size Howard Gardner'ın çoklu zeka kuramı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama ilk olarak Howard Gardner'ın hayatından başlayalım. Howard Gardner 11 Temmuz 1943 yılında Pensilvanya'da dünyaya gelmiştir. Çoklu zeka kuramını ortaya atmış olan bir bilim adamıdır. 1981 yılında MacArthur ödülüne sahip olmuştur. Yanlış hatırlamıyorsam ilk defa 1983 yılında her bireyin birbirinden farklı pek çok zekasının olduğunu ve bunların her birinin kendine özgü bir biçimde geliştiği ve çalıştığı tezini ortaya atmıştır. Harvard ve Boston Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan Gardner, tek zeka tipine karşı çıkarak insanların daha başarılı olduğu değişik alanlar bulduğunu ve bu alanlarda zekaya dayalı büyük beceriler gösterebildiğini ifade ederek çoklu zeka teorisini ortaya atmıştır. Evet arkadaşlar, çoklu zeka kuramının nasıl ortaya çıktığını görmüş olduk. Gardner çoklu zeka fikrini ortaya attıktan sonra pek çok yeni zeka da düşünülmeye başlanmıştır. Mizah, yemek yapma, altıncı his becerisi gibi. Ancak zamanla bu yeni zekaların ya diğer zekalar içinde yer aldığı ya da tam olarak zeka sayılmayacağı görüşleri ortaya atılmıştır. Nitekim Gardner'ın son zeka türü olarak önerdiği doğal zekada tartışılmaktadır. Günümüzde eğitim ve psikoloji alanındaki gelişmelerle birlikte bireylerin neler yapabildiğinden çok neler yapabileceği düşünülmeye başlanmıştır. Bu testlerin çocukların değerlendirilmesinde yeterli olmayacağı, onların potansiyel yeteneklerinin ortaya çıkarılması gerektiği görüşü yaygınlaşmaktadır. Çoklu zeka kuramı da bu amaçla yeni eğitsel yöntemlerin düşünülmesi için ortaya atılmıştır. Gardner'ın modeli, zekanın ne olduğu sorusuna daha geniş bir anlam kazandırmıştır. Gardner, geleneksel zeka yaklaşımının öğrenciyi ortak bir ölçüte göre değerlendirmede yarattığı kolaylık açısından avantajlı olduğu ancak öğrencinin güçlü ve zayıf noktalarını keşfetmede yararlı olmadığını belirtmektedir. Şimdi zekanın genel tanımına bakalım. Zeka nedir? Zeka, zihnin öğrenme, öğrenilenden yararlanabilme, yeni durumlara uyabilme ve yeni çözüm yolları bulabilme yeteneği olarak tanımlanmaktadır. Peki Howard Gardner'a göre zekanın tanımı nedir? Gardner'a göre zeka, gerçek yaşam problemlerini ya da hayatın içinde karşılaşacağımız zorlukları da teker teker çözmek, işe yarar ürünler üretmek ve yeni problemler bulmak ya da yaratmak için gerekli olan problem çözme becerilerinin kullanılmasıdır. Gardner ayrıca zekanın biyopsikolojik bir potansiyel olduğunu ve kültürel değerlerden derinlemesine etkilendiğini savunmuştur. Öncelikle çoklu zekanın ilkelerini bilmekte fayda var. Onlara bir göz atalım. Çoklu zekada ilkeler. İnsanlardaki zekalar tanımlanabilir, geliştirilebilir, ölçülebilir. İnsan gelişimiyle ilgili bütün kuramlar ve bilimsel çalışmalar çoklu zeka teorisini desteklemekte ve kabul etmektedirler. Bir zeka alanını ilgilendiren çalışmalarda diğer zeka alanlarından da faydalanabilir. Şu anda bilinen ve tanımlanması yapılan zeka türlerinden farklı zekaların da olması mümkündür. Kişisel özellikler, çevre, inançlar ve yargılar, kültür gibi etkenler zekanın gelişimi üzerinde etkilidir. Zeka denilen durum her insanda farklı süreçlerde oluşur ve her zeka türü dinamiktir.
Her birey kendine özgü özelliklere sahiptir ve zeka da kişiye özgü bir durumdur. Her insanda farklı türde zeka gelişimi vardır. Evet, çoklu zekada ilkeler bu şekilde. Gardner'ın modeli zekanın ne olduğu sorusunda daha geniş bir anlam kazandırmıştır. Gardner, geleneksel zeka yaklaşımının öğrenciyi ortak bir ölçüte göre değerlendirmede yarattığı kolaylık açısından avantajlı olduğunu ancak öğrencinin güçlü ve zayıf noktalarını keşfetmede yararlı olmadığını belirtmektedir. Zekanın birbirinden bağımsız olarak işleyen 8 bileşen olduğunu ileri sürmekte ve bir etkinliğin aslında birkaç zeka bileşeninin birlikte çalışması olduğunu belirtmektedir. Zekanın 8 bileşeni olduğunu ileri sürmektedir. Bunlar mantıksal, matematiksel zeka, sözel, dilsel zeka, görsel, mekansal zeka, içsel, kişiye dönük zeka, sosyal, kişiler arası zeka, müziksel, ritmik zeka, bedensel, kinestetik zeka ve doğal zekası olmak üzere 8 çeşit zeka türünün olduğundan bahsetmektedir Gardner. İlk olarak mantıksal, matematiksel zekadan başlayalım. Rakamları etkin kullanma ve ortaya çıkan sonuçları iyi bir nedene bağlama yeteneği. Örnek beceriler arasında sayılara ilişkin temel kavramları, sebep-sonuç ilişkileri anlayabilme ve onları tahmin edebilme gösterilebilir. Muhasebeci, istatistikçi, matematikçi, bilim adamı, bilgisayar programcıları bu zekanın meslek grupları arasında yer alır. Sözel, dilsel zeka. Hem sözlü hem de yazılı olarak etkin kullanma yeteneği. Örnek beceriler arasında bilgiyi hatırlama, diğer insanları ikna etme ve dil hakkında konuşma gösterilebilir. Yazar, şair, politikacı, hukukçu, gazeteci, editör bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır. Görsel, mekansal zeka. Biçime, şekile, boşluğa, renge, çizgiye duyarlılık, boşluğu zihinde canlandırabilirle ve bu modeli kullanarak uygulamalar yapabilme yeteneği. Ressam, heykeltıraş, mimar, grafik tasarımı, fotoğrafçı, denizci, pilot, mucit ve benzeri bir sürü şekilde örnek gösterilebilir. İçsel kişiye dönük zeka. İçsel zeka ise kişinin kendini iyi tanıma ve bunu faydaya dönüştürme becerisiyle ilgilidir. Bu zeka türünü önemli kılan beceri hedef uyumudur. Yani içsel zekası gelişmiş kişiler neler yapabilecekleri konusunda neredeyse kusursuz bir öngörüye sahiptirler. Dolayısıyla başladıkları işte başarılı sonuçlar elde etme olasılıkları çok yüksektir. Ressam, terapist, dini lider, filozof bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır.
Sosyal, kişiler arası zeka. Sosyal zeka, bireysel veya toplumsal davranışları iyi analiz etme, iyi iletişim kurma becerileriyle ilgilidir. Sosyal zekası gelişmiş olan kişiler, karşısındaki insanın duygularını anlama ve hatta yönetme konusunda başarılıdırlar. Politikacı, lider, psikolog, öğretmen, oyuncu, turizmci, rehberlik uzmanı, idareci bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır. Bir diğer zeka türümüz müziksel ritmik zeka. Müziksel ritmik zeka ise ritme, sesin yüksekliğine ve melodiye duyarlılık olarak tanımlanabilir. Örnek becerileri arasında ise şarkıları ezberleyebilme, melodilerdeki hızı, tempoyu ve ritmi değiştirebilme gösterilebilir. Şarkıcı, besteci, müzisyen bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır. 7. Bedensel kinestetik zeka. Fikirleri ve duyguları ifade etmek için vücudu kullanabilme ve problemleri çözebilme yeteneği olarak tanımlanabilir. Örnek beceriler arasında ise koordinasyon, esneklik, hız ve denge gösterilebilir. Oyuncu, sporcu, dansçı, heykeltıraş, tamirci, cerrah bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır. Evet arkadaşlar, son zeka türümüz ise doğa zekası. Doğa zekası, doğayı büsbütün yorumlama becerisiyle ilgilidir. Doğasal zeka olarak da bilinebilir. Doğa zekası yüksek kişiler, doğayı ve doğadaki canlıları inceleyip çıkarımlar elde etme konusunda başarılıdırlar. Botanikçi, çiftçi, avcı, izci, arkeolog, jeolog bu zeka alanının meslek grupları arasında yer alır. Evet, toparlayacak olursak zeka geliştirebileceğiniz bir beceridir. İnsanların kendi zeka kapasitelerini doğuştan ve değişmez olarak gördükleri zamanı çok geçmişte aramaya gerek yok. Ya zeka doğarsın, ya zeki doğarsın ya da doğmazsın ve istediğin kadar eğitimli ol. Bunu değiştirmek için hiçbir şey yapamazsın. Bu gibi düşüncelerin bir sonucu olarak uzun zamandan beri insanlar zihinsel yetersizliği olan insanların eğitimini bir zaman kaybı olarak gördükleri için anlamsız olarak algıladılar. Zekayı bir yetenek olarak tanımlamak, onun geliştirebileceğiniz bir yetenek olduğunu anlamına gelir. Gardner bu manada genetik mirasımızı inkar etmiyor. Bunun yerine bu potansiyelin bir kişinin çevresine, deneyimlerine, eğitimine ve benzerleri kıstaslarına göre gelişeceğini savunuyor.
Zeka geliştirebileceğiniz bir beceridir. İnsanlar olarak hepimizin zekamızı arttırma potansiyeli vardır. Seçkin sporcular kendi doğal yetenekleri ne kadar iyi olursa olsun antrenman yapmadan zirveye ulaşamazlar. Matematikçiler, şairler ya da duygusal açıdan yüksek zekaya sahip insanlar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bu nedenle Howard Gardner tarafından önerilen çoklu zeka modeline göre yeteneklerimiz ve motivasyonumuz tarafından desteklenen zekamızı geliştirme potansiyeline sahibiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Howard Gardner'ın çoklu zeka kuramından bahsettim. Umarım yardımcı olabilmişimdir.